Sevgili arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım her şey sizler adına yolundadır. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda konuk koltuğumuza Volvo'yu alacağız. Volvo tabiri caizse S doksan'ın elektrikli versiyonu olan ve gayet kaslı bir görünüşe sahip olan E S doksan modelini Avrupa'da satışa sundu. Dostlarım biliyorsunuz bundan üç dört ay kadar önce Volvo Türkiye'den sedan modellerini çekmişti. Bunun gerekçesi olarak da artık sedan modellerinin Avrupa'da değil de Çin'de üretileceğini bizlere bildirmişti. Ama o açıklamalar sırasında Volvo'nun Türkiye Genel Müdürü demişti ki evet, sedan modelleri şu an için çekiyoruz ama yeni bir elektrikli sedan model gelene kadar. İşte karşımızda Volvo'nun, e, elektrikli sedan modeli ama ilk bakışta sedana da benzemiyor, S U V'a da benzemiyor, Fastback'e de benzemiyor. Bunların arasında yer alan bir model. Ama bu model acaba Türkiye'de satışa sunulacak mı, sunulmayacak mı? Eğer sunulursa fiyatı ne kadar olacak? Teknik özellikleri nelerdir? Gerçekten Volvo'ya yakışır bir elektrikli araç ortaya çıktı mı? Bunların hepsini bu videoda detaylı bir şekilde konuşuyor olacağız. O zaman videomuz başlasın. Yorumlar kısmında görüşlerinizi belirtmeyi ve bu videoyu paylaşarak beğenmeyi unutmayın. Videomuza başlayalım. Dostlarım bu kaslı otomobilin ilk olarak teknik özelliklerine bakacak olursak şöyle söyleyebilirim. Bu araç genel anlamda ilk etapta Çin'de satışa sunulacak şekilde konfigüre edilmiş gibi gözüküyor. Üç farklı versiyonla, e, Çinli arkadaşlarımız bu aracı satın alabilecek. Birinci versiyon tek motorlu ve genişletilmiş menzilli olacak. Bu araç arkadan itişli olacak. İkinci versiyon dört çeker ve çift motorlu olacak. Üçüncü versiyonda çift motorlu ve ben performansı seviyorum diyorsanız da performansı elde edeceğiniz bir model olacak. En ilginç özelliklerinden bir tanesi bu modelin arkadaşlar sekiz yüz volt mimariye sahip olması. Biliyorsunuz Volvo en son E X doksan'ın elektrikli versiyonunu tanıtmıştı ve, e, a, bunları satışa sunmuştu. O elektrikli versiyonda dahi dört yüz volt mimariyi kullanıyordu. Ama artık sanırım Volvo mühendisleri sekiz yüz volt mimariye geçmiş gibi gözüküyor. B Y D'nin bin volt mimariyle araç yapacağını duyduktan sonra artık sekiz yüz volt mimari bana kalırsa tüm firmalar için standart bir donanım olmaya doğru gidiyor. Tabii otomobilde sekiz yüz volt mimari olmasıyla birlikte şarj hızları giderek aşağılara doğru çekiliyor. Aynı zamanda kablolar da inceliyor ve aracın ağırlığı düşüyor. Mesela bu aracımızda üç yüz elli kilowatt D C şarjlı aracı şarj ederseniz on dakikada üç yüz kilometreden biraz fazla menzil ede-, elde edebiliyorsunuz. Dolayısıyla menzil kaygılarını da ortadan kaldıracak bir otomobil gibi gözüküyor. Dostlar çift motorlu versiyon yüz iki kilowatt saatlik bir batarya ile karşımıza çıkıyor ve bu batarya ile sizler yedi yüz kilometre menzil elde edebiliyorsunuz. Çift motorlu versiyon aynı zamanda dört yüz kırk iki beygir gücü sizlere sunuyor.
E ben deliyim, biraz daha hızlı seviyorum diyorsanız ve çift motorlu performans modelini alıyorsanız altı yüz yetmiş beygir güç elde ediyorsunuz ve sıfırdan yüze üç nokta dokuz saniyede erişebiliyorsunuz. Tek motorlu arkadan itiş versiyonu üç yüz yirmi dokuz beygir olan bu aracın arkadaşlar tek motorlu versiyonunda biraz daha küçük batarya olan seksen sekiz kilowatt saatlik batarya var ve bu bataryada sizlere altı yüz kırk üç kilometre menzil sunacak gibi gözüküyor. Teknik özelliklere baktığımızda gerçekten Volvo'ya yakışır elektrikli araç özellikleri karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda videolardan gördüğümüz ve tanıtımlardan gördüğümüz kadarıyla da aracın iç özellikleri, dış tasarımı gerçekten yolda bu aracı gördüğünüzde bir kere daha kafanızı çevirip bakacağınız bir model olarak karşınıza çıkıyor. Dostlarım, bu model Türkiye'ye gelecek mi konusunda sizlere bir açıklamada bulunmak istiyorum. Tabii ben açıklamada bulunmuyorum. Genel olarak piyasayı kokladım ve bunları sizlere aktaracağım. Şimdi dostlarım, Türkiye'de elektrikli olarak satılan biliyorsunuz Volvo'nun E X kırk modeli var. Aynı zamanda E C kırk modeli de Türkiye'de elektrikli olarak satılıyor. Bu otomobiller neden Türkiye'de satılıyor? Çünkü arkadaşlar Volvo bu araçları Avrupa'da üretiliyor, üretiyor. Bir de dostlar biliyorsunuz Volvo son zamanlarda biraz daha kaleye benzer E X doksan modelini tanıtmıştı. Bu modelde arkadaşlar Volvo'nun Güney Carolina'da bulunan Amerika fabrikasında üretiliyor. Haliyle Amerika'da üretildiği için de bu model A, e, Türkiye topraklarına girmiyor. Ama E X doksanın biliyorsunuz benzinli, e, versiyonu ve aynı zamanda plug-in hi-, e, hibrit versiyonları Türkiye'ye geliyor. Bir de Volvo'nun son zamanlarda gerçekten iddialı modellerinden bir tanesi olan E X otuz elektrikli modeli var. Bu da ilk etapta halihazırda şu anda arkadaşlar Çin'de üretilen bir model. Ama bu model Çin'de üretildiği için ekstra gümrük vergilerine tabi tutulduğu için mesela Türkiye'de aynı zamanda, e, ekstra yüzde ellilik bir gümrük vergisi var. Amerika'da bu araca vergi uyguluyor Çin'de üretildiği için. Volvo yeni bir kararla bu aracın arkadaşlar özellikle iki bin yirmi beş yılının son çeyreğine doğru, e, Belçika fabrikasında üretileceğini duyurdu ve hatlar hazırlanmaya başladı. Dolayısıyla bizler bu aracı Volvo'nun resmi sitesinde de görebiliyoruz. Dolayısıyla iki bin yirmi beşin son çeyreğinde bu araç Türkiye'ye gelecek. Volvo'nun Türkiye için planları şu, bu anlık şu şekilde devam ediyor. Peki bir de dostlarım, e, bu videonun konusu olan Volvo'nun E S doksan modeli var. İlk etapta bu model arkadaşlar Çin'de üretilecek gibi gözüküyor. Yani üretimleri Çin'de başladı. Aslında bu kesin bilgi. İşte bu modelin arkadaşlar özellikle Avrupa piyasasına, Amerika piyasasına ve Türkiye'ye girebilmesi için Dostlarım, aracın Avrupa'da üretilmesi lazım. Yani üretiminin Avrupa'ya kaydırılması lazım. İşte soru burada başlıyor. Acaba Volvo bu aracın üretimini Avrupa'ya kaydırır mı? Yoksa ilk etapta, e, gerçekten de maliyetli bir araç olduğu için ve satış hacminde, e, nispeten diğer modellere göre düşük kalabileceği için Çin için mi sadece yapacak? Bunların hepsini zamanla göreceğiz. Ama bu modelin üretimi Avrupa, Çin'den Avrupa'ya kaydırılmadığı sürece ve gümrük vergilerinde bir azalma, e, söz konusu olmadığı sürece ben Türkiye'de satışa sunulacağını düşünmüyorum. Sevgili arkadaşlar, bu araç Avrupa'da özellikle ön siparişe yetmiş bir bin dokuz yüz doksan euroluk bir fiyatla sunuldu. En pahalı versiyonunu alacağım, işte çift motorlu performans modelini alacağım, ekstra özellikler araca ekleyeceğim diyorsanız da opsiyonlarla birlikte bu araç doksan beş bin euroya kadar yükselebiliyor. E bu aracın Türkiye'ye geldiğini varsaydığımız senaryoda da arkadaşlar bu araç Türkiye'de beş milyon T L'nin üzerine konuşlanacağını da şimdiden söyleyebiliriz. Peki bu araç Türkiye'de iş yapar mı sorusuna, e, nispeten şöyle cevap verebilirim arkadaşlar. Biliyorsunuz Volvo'nun S doksan modeli Türkiye'de gerçekten iyi bir satış hacmine ulaşmıştı. Hem güvenilir hem konforlu bir araç hem aile aracı olarak karşımıza çıkan bir otomobilden bahsediyoruz söz konusu olarak. Ve biliyorsunuz zaten Volvo güvenlikle nam salmış bir otomobil. Elektrikli araçlara bu kadar güven sorununun olduğu bir piyasada dostlarım bu tarz bir araç Türkiye'ye gelirse gerçekten de satış hacimleri nispeten diğer modellerden bir tık daha yüksek olabilir benim görüşlerime göre. Tabii ki de burada, e, Türklerin biraz daha sedan modelleri halihazırda sevmesi de var. Avrupa'ya baktığımızda artık sedan modellerin böyle, e, revaçta olması söz konusu değil. Genellikle büyük araçlara, S U V araçlara yöneliyorlar. Ama Türkiye'ye baktığımızda artık bizim insanlarımız halihazırda evet sedan modellere biraz daha gidiyor. Dolayısıyla Volvo'nun bu tarz bir elektrikli sedan, büyük bir kaslı bir sedanla Türkiye piyasasına girmesi gerçekten Volvo'nun satış hacimlerini bir tık daha arttırabilir. Tabii ki de inanılmaz arttırmayabilir çünkü gerçekten pahalı bir araçtan bahsediyoruz ama pahalı bir araç alıp, bir elektrikli araç alıp aynı zamanda konforu da satın alabiliyorsunuz. Özellikle Mercedes'in E Q S modelinin en büyük rakiplerinden bir tanesi olacağının ben burada, e, altını çizebilirim. Dostlarım, e, bu videomuzda, e, Volvo'yu konuşmuş olduk. Volvo E S doksan'ı konuşmuş olduk. Bakalım Volvo neler yapacak? Şöyle haberler de var. İşte Amerika'daki gümrük vergilerinden arınması için işte Avrupa'daki bazı otomobillerin üretiminin Amerika'ya kaydırılması gibi durumlarda söz konusu. Gerçekten otomobil pazarı bir tık karışık. Otomobil pazarı biraz da e, demlenmesi lazım, dingilleşmesi lazım. İlerleyen süreçlerde tüm haberleri, tüm yeni teknolojileri yine sizlerin karşısına çok hızlı bir şekilde ve doğru kaynaklarla sunmaya devam ediyor olacağım. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle kendinize çok ama çok iyi bakın. Teknolojiyle kalın sevgili dostlar.